Bıçak var mı? Adam boşta. Abi biz sevkiye getirmişsin abi.
Gaziantep'in Karkamış ilçesi Kırsal Alaçalı Mahallesi yakınlarında gece saatlerinde meydana gelen olayda iddiaya göre Hakan Tiryaki idaresindeki otomobilin direksiyon hakimiyeti kayboldu. Bunun üzerine otomobil takla atarak yol kenarındaki araziye savruldu. Kazada araç hurdaya dönerken kaza sonrası olay yerine çok sayıda jandarma, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri feci kazada araç içerisinde bulunan Alpaslan Öyke, Tolga Burak Tiryaki ve İsmail Göğebakan'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Yaralanan sürücü Hakan Tiryaki ile Yunus Ağırsa yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Ölen üç kişinin cenazesi ise olay yerinde tamamlanan işlemlerinin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Feci kazayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.